Animaatjes Deutsche e, hareketli giflerle ilgili bir site. E, bünyesinde oldukça fazla görsel resim, e, clipart e, gibi parçalar ve aynı zamanda hareketli gifler veya hareketsiz resimler bulunmakta. Sol kısımdan menü içerisinden bol miktarda istediğiniz çeşitleri bulabilirsiniz. Örneğin e, clipartları diyelim, seçelim. Clipartları seçtiğiniz zaman burada içe istediğiniz herhangi bir clipartla ilgili olarak e, örnekleri bulabilirsiniz. Örneğin kampla ilgili bir clipartlara bakıyoruz. Bunlar sadece resim olduğu gibi e, hareketli gifler halinde de mevcut. İleri kısmına doğru bakarsanız e, oldu ki örneğin bu resmi indirmek istiyorsanız üzerine rahatlıkla e, tıklayıp e, resmi görüntüleyebilirsiniz. Daha sonra sağ tıklayarak resmi farklı kaydet diyerek bilgisayarınızı herhangi bir şekilde kaydedebilirsiniz. E, bu açıdan hem görsel e, çalışmalarınızda e, faydalı olabilecek bir program. Dediğim gibi bir sürü seçenek mevcut. E, ayrıca yine e, burada diğer e, sektörlerinde de fazla miktarda e, resim ve e, diğer e, seçenekleri mevcut. Örneğin bebekler diyelim. Bakalım, bebek arabaları gördüğünüz gibi simüleyli e, bebeklerle ilgili her türlü simüle çalışmasını burada sayfalarca olduğunu görebilirsiniz. Bunların üzerine tıklayarak e, büyük olarak görüntüleyebilir. Bunu e, yine sağ tıklayarak resmi farklı kaydet diyerek, dikkat ederseniz GIF imajı olarak kaydediyor. Bilgisayarınıza kaydedebilir, e, sitelerinizde vesaire kullanabilirsiniz. Şayet yazılarınızı hareketli hale getirmek istiyorsanız o zaman Text Generator kısmına tıklayacağız. Buraya tıkladıktan sonra şu text alanına, şurada görülen boş kısmına e, içinde küçük harf olmayan ve rakam olmayan bir cümle, kelime yazalım. Örneğin merhabalar diyelim. Merhabalar dedikten sonra buradan o merhabaların nasıl olmasını istediğimize bakalım. Dikkat ederseniz burada bir sürü görsel mevcut. E, GIF animasyonlar şeklinde. İşte kamyonda giden, üzerinde çocuk zıplayan, e, ne bileyim e, kamp ateşi gibi yanan veya ızgara şey üzerinde, mangal üzerinde oynayan gibi. Örneğin mangal üzerinde olanı tıklayalım ve yazılarımızın e, o şekilde oluşmasını isteyelim. E, sembol, e, harf sembolünü seçtikten sonra Text Articulated kısmına tıklayarak oluşmasını bekliyoruz ve gördüğümüz gibi bu şekilde e, mangal çeviren bir e, şekilde yazımız ortaya çıkıyor. Bu yazının üzerine, üzerine yine fareyle tıklayarak, farenin sağıyla tıklayarak resmi farklı kaydet diyebiliriz.
Dedikten sonra bunu GIF image olarak bilgisayarımızda herhangi bir yere kaydedebilir. Daha sonra da isterseniz bunu Face'imizde, bilmem nerede, başka bir yerlerde de paylaşabiliriz. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Herhangi bir üyelik gerektirmiyor, herhangi bir ücret de gerektirmiyor. Tamamen bedava sunulan bir program. Özellikle sadece text yanında bir sürü görsel sunması açısından da ben faydalı gördüğüm için özellikleri sizlere vermek istedim. Bu arada bu e, eklediğiniz, e, yaptığınız çalışmaları, yani kelimeleri sitelerinize eklemek için burada ilgili H T M L kodları e, ve diğer e, kodları, diğer linkleri verilmiştir. Bunlardan da yararlanarak isterseniz sitelerinize veya çalışmalarınıza gömebilirsiniz.